Merhaba arkadaşlar, ben sizlere bugün Gül Camii'nden bahsedeceğim. Yapacağım sunumun içindekiler kısmı bu şekilde. Konum ve tarihçesini anlattıktan sonra adının neden ol neden Gül olduğundan bahsedeceğim. Ardından mimari yapı ve restorasyon kısmını anlatacağım. Caminin konumu Yavuz Sultan Selim Mahallesi Vakıf Mektebi Sokak Fatih'te yer almakta. Buradaki M iki hat, M iki metro hattı ve buradaki T beş tramvay hattına yakın bir konumda yer almaktadır. Tarihçesine gelecek olursak da yapının Bizans döneminde inşa edildiği bilinmekte ancak o dönemki adı bilinmemektedir. İkonoklazm dönemi olan yedi yüz yirmi altı ve sekiz yüz kırk iki yılları arasında kilise Ayasofya'nın önündeki İsa ikonasının kaldırılmasını engellemeye çalışırken öldürülen Azize Theodise'nin adını almıştır. Ardından İstanbul'un fethinden sonra kiliseden camiye çevrilmiştir. Burada kronolojik olarak incelediğimizde yedi yüz yirmi altı sekiz yüz kırk iki yılları arasında ikonoklazm dönemi, bin dört yüz doksan dokuz bin beş yüz yılları yani İstanbul fethinden sonraki bir yıl içerisinde kilisenin camiye dönüştürülmesi, ardından da bin beş yüz altmış altı bin beş yüz yetmiş dört yılları arasında da Sultan ikinci. Selim dönemi restorasyonları yer almaktadır. Adının neden Gül olduğuna dair çeşitli hikayeler vardır. Bunlardan üç tanesini anlatacağım sizlere. İlk rivayette İstanbul fethedildiğinde Azize Theodosia'nın yortu günü olduğu için camiyi güllerle süslenmiş halde bulmuş e, Türkler ve bundan dolayı da camiye Gül adı verilmiş. Bir başka rivayette ise Gül Baba adlı kişinin mezarının camide gömülü olduğu söylenmekte ve bu sebeple caminin adının Gül olduğu söylenmektedir. Son bir rivayette ise dördüncü Murat dönemindeki restorasyonlar sırasında caminin kubbesinin güle benzediği düşünüldüğü için camiye Gül adı verilmiş. Ee, Hem iç hem de dış mimari yapısından bahsedecek olursak da mimari yapısı e, dönemin Bizans kiliselerinde görünen dik ve yüksek formlu kubbelere karşı Gül Camii'nin kubbesi oldukça basık ve sekizgen kasnaklıdır. Burada bir farklılık görülmekte. Yapılan restorasyonlara gelecek olursak da önce dış restorasyonlardan bahsedeceğim. Gül Camii deprem ve yangın gibi çeşitli afetlerden etkilendiği zamanlarda sık sık restore edilmiş ancak Sultan ikinci. Selim döneminde caminin dışına minaresi inşa edilmiştir. E, İç restorasyonlara gelecek olursak da caminin içerisine mihrap ve minber gibi camiyi tamamlayıcı yapılar inşa edilmiş. Kiliseden camiye dönüştürülmesi sırasında. Ayrıca caminin içindeki süslemelerin hepsi Osmanlı döneminden kalma, Bizans döneminden kalma hiçbir süsleme olmamaktadır içerisinde. E, burada göründüğü gibi Davut Yıldızı, Hristiyanlıkta Davut Yıldızı, İslam'da ise Süleyman Mührü olarak geçen bir motif camide sıkça işlendiği görünmektedir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Burada da kaynaklarım görünmekte.